Kardeş ülke Azerbaycan'dan hepinize selamlar.
Holido neyse.
Evet, yakın arkadaşım Murat.
Merhaba. Merhaba Türkiye. Merhaba Azer Azerbaycan. Merhaba.
Şimdi biraz bir gezelim bakalım, size göstereyim.
Merhaba.
Ben geçen yıl gelmiştim buraya.
Şekerlere bak şekerlere.
Evet, hemen orayı da bir çevireyim. Geçen yıl ben gelmiştim. Azerbaycan'ı çok beğenmiştim. Burada çok arkadaşlarım var. Onlarla buluşacağım akşam. Şimdi o vakitte de sabaha karşı geldiğimiz için bir kahvaltıya gideceğiz bakalım. Kahvaltı dönüşü Kız Kalesi'ne götüreceğim abi seni. Bakü kartımız da var. Geçen seneden kalma. Bir gezeriz güzelce. Metroyu hiç binmedim. Metroyu da binebiliriz. Sahile de ineriz. Bildiğim biraz bir yerler var. Bakalım. Tamam, hadi gidelim o zaman.
Var ya. Top yazıyor ya.
Şimdi biz hat almaya çıktık. Ee, otuz beş manata turist hattı veriyorlar.
Buradan buradan gel.
otuz gigabayt. Bir ay geçerli.
Buradan geldik. Hadi. Neyse oradan da gidiyoruz ya.
Şeyde e, başka bir yer söylediler daha uygun diye. Günlük bir manata sınırsız internet gigabayt veriyorlar dediler. Oraya gittik ama <clears throat> orada da kırk iki manat dediler bize. Yani sekiz yüz yirmi sekiz yüz kırk T L oluyor. Her türlü fazla oluyor. Yani ortalama yedi yüz T L'ye bir ay otuz gigabayt internet alabiliyoruz da biz şimdi arkadaşlarımız var. Onlardan bir isteyeceğiz bakalım. Onların adını alırız hatta. Zaten üç dört gün kullanıp iptal edeceğiz. O zaman günlük bir manata halledebiliyoruz. O zaman yeter, işimizi görür ya. Bakalım. Yalnız abi harbi soğuk esiyor. Bak şeye geldik. Nereye geldik? Hemen şöyle göstereyim. Bura denize gidiyor işte. Deniz kıyısına. Biz buradan mı geldik abi acaba? Ya buradan geldik ya şuradan ya şuradan. <laughs> Hangisi?
Bak gel gel buraya gel.
Hemen şöyle bir ilerliyoruz. Ne var abi orada?
Görüyor musun? Açık büfe var burada. Burada da böyle bir yiyebiliriz yani.
Aa bak. Evet tamam.
Uygun herhalde.
Ya biz zaten kahvaltıyı pahalıya yaptık.
Ya o anlamda değilse yapacak bir şey yok. Bugünlük öyle olsun.
Yani tabii ilk geldiğimiz gün olduğu için böyle oldu. Olsun. Olsun abi, değişiklik oldu ya. Sokakları çok geniş ama ya. Arabalar hep lüks burada. Hiç böyle kötü araba görmedin değil mi sen de? Hep böyle iki bin on beş üstü araba gibi buradakiler. Vallahi bilmiyorum. Bak tercüman bilmiyorum falan. Tamam, burada başka bir şey yok. Şimdi biz merkeze doğru yol alalım.
<laughs> Kardeşim kahvaltımızı da yaptık. Kahvaltıyı da en güzel yerde yaptık. otuz yedi manata yakın para verdik. Tabii otuz altı altmış sekiz, otuz yedi manat yani yedi yüz kaç para ediyor? otuz yedi manat. iki, iki şey yirmi ile çarpıyoruz. iki ile çarptık mı oluyor herhalde ya. Yani altı yüz elli yedi yüz lira para verdik kahvaltıya. Serpme kahvaltı iki kişi. Tabii bunu Türkiye'de o parayı yapamayız ya. Şimdi kendimize at alacağız. iPhone on dört Pro Max sormuştum geçen sene. Kesin oraya çıkardı. Bak burası bizim arka taraf hostelin o taraflar olabiliyor. Çünkü en ucuz yer oralar demişti. Tabii ya. Markaları da gösteriyoruz ama. Tabii hatırladım ben buraya. Ve Makedonya'nın şey sokakları gibi.
Yok ya, burası daha iyi.
Ya vardı hani heykelin oradan.
Ha vardı aynen.
Oraya benziyor bura aynı.
Aynen burası biraz daha lüks ama.
Ha bura aynen daha lüks. Kardeş ülke ya. Lüks olacak. Zengin ülke. Şimdi abi burası merkez. Kaçın herkes. Az daha ileride şeyler var işte. Restoranlar falan filan var. İleride sol tarafta da e, kitap fuarı değil de böyle şey var orada. Orun, oranın içine giremedim ama ben.
Sen kitabı ne yaptın? Bıraktın değil mi?
Tabii tabii bıraktım.
Aferin sana.
Hostelde. Geri geleceğiz ya. Hava soğuk.
Zaten ben bir şey giymem lazım abi.
Ha.
Kıyafeti içindekini değiştirmem lazım.
Hava soğuk buralarda.
Geceleri akıyoruz. Alemde sızlıyoruz.
<laughs> Hemen çekelim.
Yeter o kadar.
<laughs> Bu kadarcık mı?
Evet. Burada mı şey var? Yok.
Yok buralarda değil. Ya geçen sene geldim ben çok beğendim ya. Çünkü herkes abi Türkçe konuşuyor, Türkçe biliyorlar ya. Güzel ya. Bir de Türkiye'nin şeyi böyle doksanlı yıllarını yaşıyorlar burada. Hani şeyi var. E, doksanlı yıllarda nasıldı abi? Komşuculuk vardı ya böyle herkes birbirine sımsıkı.
Evet.
Burası öyle. Bizim ülkemizde yok maalesef o. Çok yakınlar. Yalnız çok soğuk hava ya.
Aynen moruk.
Ha bak bak dediğim yer burası.
Zatürre olmadan
İstersen gel buradan gidelim, oradan çıkalım.
ya
Şöyle bir kamerayı çevireyim.
zatürre olmazsa gelir.
Vallahi ben bir de ince giyindim.
Çivi çiviyi söker dediler de çivi çiviyi sökmüyor kardeş.
<laughs> Şimdi buraları falan hep biliyorum. Geldim ya. Şu sağ taraftan gelince bak burası e, kitapla alakalı bir şeydi de ne olduğunu bilmiyorum. Bak eski şeyler var buralarda.
Ne denir abi onu ya böyle? Müze yazıyor zaten. Müzeye giriş varsa ücretsizmiş müzeye giriş. Müzeye gireriz. Şu taraf Kız Kalesi'ne çıkıyor. Orayı da gezdim. Orada güzel ama şimdi sezon olmadığı için boştur. Yine de girilir. Metro da o taraftaydı. O yolda şeyler var abi. Restoranlar var. Güzel. Uygun. Bak dediğim yerde şurası. Şöyle bir göstereyim hemen size. Şu merdivenlerde oturmuştum ben. Şuradaki heykelin ne olduğunu bilmiyordum.
Bu kim?
Abi hiç bilmiyorum. Bak buralara baksana, heykellere bak. Arkanda. Bak bir dünya heykel var. Bak. Sağ tarafına bak abi. Yani bilen yoruma yazsın ya. Ben buraları şey yapamadım. Beethoven diyor. Mirza Celil diyor. Bunlar herhalde buranın padişahları mı acaba? Yani beraber keşfetmek kadar güzel bir şey yok ya. Her şeyi bilmeden böyle gezmek daha iyi oluyor. Hem sizlerle daha iyi olur. Çünkü Azerbaycanlı kardeşlerimiz de izliyordur. Onlar bize söyler ne olduğunu. Ben geçen sene de merak etmiştim ama içeriye giriş yok sanıyordum. Halbuki varmış. İstanbul'a döndüğümde görmüştüm var olduğuna dair. Ama şimdi bakacağız bakalım. Şurada da bir heykel var. Ona da çıkarım müsait olunca. Daha e, sabah dört buçuk gibi Azerbaycan'a indik İstanbul'da. Şimdi biraz kahvaltı yapmamız lazım. Daha hiçbir şey yemedik. Buralarda tadilat var. Buralarda şey var Murat. Bak şimdi öğleden sonra görürsün. Buralarda Türk şarkıları çalıyorlar. Gitarlar şey, sokak sanatçıları.
Vallahi bu soğukta hiç tahmin etmiyorum çalacaklarını ama.
Çalıyorlar, çalıyorlar. Abi çok güzel oluyor buralar.
İnşallah çalarlar.
Abiler de çalışıyor. Kolay gelsin onlara. Aa bak buralara kulübe koymuşlar. Demek ki akşam he. Buralarda akşam şey, yılbaşı yaklaşıyor ya. Al bak giriş buradan. Ama daha kapı açılmamış. Ya saat erken diye. Ta akşam buralar çok hareketli olur. Dükkanlar açılır çünkü. Buralara da bakarız. İlk günümüz böyle geçecek. Zaten akşama doğru dörtte kafe açılıyormuş. Kafeye geçeriz. Bakarız bir. Buraya da yakınmış kafe. Biraz bir kafeye gezeriz ederiz. Orada takılır vakit geçiriz. Akşam çabuk olur bugün de. Yarın da çabuk olur. Pazartesi de şey yaparız. Buluşuruz. Gezeriz. Dur başka bir yer buluruz. Bak limitsiz içki. Bak burası şey. İçki demek onlarda şey. Normal içecek. He, altı buçuk.
Şimdi şöyle bir ilerleyelim abi. Öğle yemeği yiyecek yer çok biliyorum da sabah kahvaltısını bilmiyorum. Sol tarafta yemekler nasıl ya da burger olacaktı, öyle bir şeydi. Ben ilk geldiğim gün paso sabah öğle akşam <laughs> oradan yemek yedim. Bilmiyordum ya hiçbir yere. O zaman işte bir arkadaşla tanışmıştım. Ha şurayı da hatırlıyorum. Bak şurada dönerci var. Buradan da bir şeyler aldım. Sokak hayvanlarına vermiştim. Çok iyiydi ya. Ama burada şey olur ha. Müzik yapmaz her- herhalde. Her yer kapalı. Yolları kapamışlar. <laughs> Niye güldün abi? Aa bak Bakcell var burada. Şey, e, Bakü, Baküsel diye bir şey varmış. Ora, onu bulalım. Pasaportta alacağız ya.
Baküsel.
Ha, Baküsel daha ucuzmuş. Hosteldeki Bakcell.
Bak Baküsel işte, Baküsel işte.
Ha.
Ha, Baküsel işte.
Tamam hadi bir girelim bakalım. Hadi ben burada bir kapatıyorum. Bir hat sorup çıkalım hemen. Abi adamların parkına baksana ne kadar güzel yapmışlar ya. Sessiz, sakin, huzurlu. Relax ülke. Manatları yirmi T L. Aba.
Sabir Bağı diyoruz. Sabir de Mirzə Ələkbər Sabir, o da Azərbaycan şairi olub. Orada heykəl də var. Sabir Bağı diyor.
Evet ben oraya da girmiştim.
Oradan da bu e,
Bu Kız Kalesi bu taraf değil miydi?
Kız Kalesi buradan içeri girince o taraftadır.
Ha tamam. Tamam doğru gitmişim.
Bu kalenin içinde Nizami Gəncəvi kaç burada? Abi bin yüz kırk bir bin iki yüz dokuz, ben e, biraz yanlış söyledim.
bin yüz kırk bir. Olsun yine de iyi tutturmuşsun ya. Vay be. Hadi abi buradan gidelim. Burası çok tarihi bir yer değil mi?
Evet. O da e, o da Natavan, ona xan qızı Natavan deyirlər. Qarabağ xanının qızı olub o Natavan. Bu Vaqif də Qarabağ xanının vəziri olub.
Ya. Oo maşallah ne güzel ya.
Evet.
İşte sizin kültürü de öğreniyoruz bir taraftan.
Güzel. Bunlar aslında ben e,
Çok güzel ya. Aslında kültürlerimiz yakın zaten birbirimize.
tabii tabii buyurun.
Yememiz, içmemiz, her şeyimiz çok yakın.
Evet, evet.
Ben çünkü geçen sene geldiğimde havalimanında pasaport kontrolünde hani İngilizce hello falan dedim.
Aha.
Kadın dedi kardeş hoş geldin, biz Türkçe biliyoruz dedi.
<laughs>
Nasıl oldu, gururlandım. İnsan duygulanıyor.
Evet. O aslında çok güzel bir şey.
Vallahi. Tabii ki güzel.
Hello.
Hello.
Welcome to Baku. Give me interview, please.
<laughs> YouTube.
<laughs> Azerbaijan television.
Yes.
Yes, please.
Ee, Türkçe var mı?
Uh-huh.
Burada yemedim.
Yok.
Şimdi bir e, kafe göstereceğim, restoran göstereceğim sana. Aslında İmereti'dir adı, e, Gürcü adıdır. Gürcü restoranı gibi. Çünkü Gürcü xəncəli də var da yəni.
Ha evet, Gür- Gürcistan'da da yedim onu ben.
Evet. Ha, güzel.
Bak Türk şarkı.
Şimdi sen ne yapıyorsun?
Sokakları çok geniş.
Düşbere Azerbaycan yemeğiydi.
Ha.
Ama restoran adına koymuşlar. Düşbere mantı gibi ama sulu.
Ha.
Bir de e, çok küçük olur.
Güzel bir şey mi?
Onlar nohut var ya.
Evet.
Nohut bu e, nohut kadar oluyor aslında.
Ha.
Mesela
Ha bak şurada gösteriyor.
evet.
yedi sekiz manata.
Ha, bu business lunch'tır.
Böyle bir şey.
E, bu business lunch. yedi sekiz manata mesela e, gündüz e, saat on ikiden üçe kadar geldiğin zaman onlar sana business lunch e, veriyorlar. Orada e, bir bir çorba, bir e, mesela pilav falan filan, e, yanında e, içkisi şey böyle yedi sekiz manat.
Geri dönelim. Uçağa geliyor saat.
Tamam dönelim.
Evet.
Tamam dönelim.
Biz şeye gidecektik, unuttum.
Tamam.
Tabii. Sizin burada beş yirmi geçiyor.
Ha, bu düşbere mantı gibi ama e, düşbere aslında onun e, böyle yazılmamış kanunlarından biri, bir yemek kaşığına kırk tane sığmalı. Böyle bir şey var.
Ha, öyle bir şey.
Evet ama e, şimdi o e, onu da herkes yapamıyor o kadar küçük.
Bro deneriz onunla. Evet, yorucu çünkü.
Anladın?
Zor.
Çok evet ince bir iş. Zerger gibi işlemelisin.
Vallahi.
<laughs> Ama çok güzel oluyor.
<laughs>
E, mantı mesela e, aslında sulu değil. Mantı e, biraz yoğurt falan katıp yiyorsun. E, öyle mi? Öyle değil mi mantı?
Master, Masterchef'te sanki bu
Evet evet.
Ha.
oldu sanki bu anlattığım bir yemek.
Ha.
Ufak ufak yaptılar mantıları.
Kesin odur.
Ha, yok o
MasterChef'te oldu.
Kafenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel ya. Ne güzel uğraşmışlar.
Ben onu gördüm.
Mini minnacık kafe bir de.
Kel şefin
Vallahi arkadaş Azerbaycan'da sağ olsun ne güzel bize yol gösteriyor, anlatıyor. Yarın da onunla buluşacağız.
bir restoranı var.
Güzel bir çekim olacak. Bakalım güzel bir yerde yemek yedirecek.
Onu mu kırmış?
Yok yok.
Bakalım nasıl olacak.
Aşağı.
Azerbaycan sokakları çok ışıklı ve de çok geniş.
Yok.
Bizimki gibi değil.
Ya o şey, anladım anladım tamam.
Bu Murat. Bu da Lokman.
Küpeli.
Küpeleşti kilolu olan.
Evet, yanaşalım.
Ha. O e, onun restoranın önünde bir e, beton varmış böyle. Bir sivilin birinin üzerine atmış ölmüş o. Bir altı yıl falan işlemiş.
Girmez ama ya. Bir şey bulurlar merak etme.
Olabilir.
Dünyada neler oluyor ya.
Para.
Aynen para ve güç.
Evet.
Hepsi ekseninde dönüyor zaten.
Evet, evet.
Biz olsak hiç çıkamayız da.
Bura
Buranın mimari yapıları çok güzel ama. Ben onları çok beğendim mesela. Yani evler sanki böyle geniş geniş, kapılar geniş.
bura e, belki de e, elli yıldan fazla, yüz yıl falan e, bu binaların yaşı var.
Evet.
Buranın he- hepsinin e, odaları geniş geniş. Ama şimdi bu yeni tikililer var mesela y- e, yirmi katlı binalar.
Evet.
Oraya girdiğin zaman e, odalar küçük küçük. Mesela e, on altı kare, kırk, e, yirmi kare falan.
He. Sizde ama he.
Ama burada girdiğin zaman otuz beş kırk kare metre.
Kapıların boyları da uzun.
Evet, kapı
Evet.
He.
boyları sizde çok uzun. Yani
İnsanlar eskiden zaten uzunmuş.
Mesela bu e,
Hadi.
ondan değil mi? Ben de öyle tahmin ettim.
bu e, Şəki var e, bizde. Şəki Xan Sarayı deyilən bir yer var. Orası e, iki yüz yıl önce yapıldı.
Evet.
Orada e, kapıların mesela yirmi otuz santı böyle Aşağısından bir bağ varmış böyle. O zaman herkes yerde oturuyordu.
Ha.
O yerde oturup soğuk hava hep aşağıdan geldiği için oraya yapmışlar soğuk gelmesin.
Ha, o yüzden.
Onu karşı. O zaman bile bunu mimarlarını düşünmüş.
Vay be. Ama mimari yapılar çok güzel ya. Tabii ki bunlar hep işlenmiş halidir. Yani eski hali değildir muhtemelen. Değil mi?
Tabii ki.
Tabii restore oluyordur onun.
Tabii restore olmadan olmaz çünkü ya.
Evet, restore olmuş. Bu e, şey vardı.
Vallahi Lokman ağzına sağlık. Güzel oldu ya sohbet.
Maxim Gorki vardı. Şey, e, yanlış hatırlamazsam Rus bir e, yazsım, yazar mıydı, şair miydi, neydi?
Evet.
Maxim Gorki. O diyor ki e, Bakı geceleri Neapol gecelerine benziyor. Neapol İtalya'da olan Neapol.
Ha evet.
O, bir Bakı geceleri Neapol gecelerine benziyor.
Ben mimari yapılarını çok sevdim. Bir de bir sabah dışarı çıktığımızda çok soğuktu. Şimdi hava çok güzel.
Aslında e, hava akınlar, akınları var böyle. E, rüzgarlar gündüz ve gece değişiyor.
Ha.
E, e, Azerbaycan'da böyle bir şey var. Gece biri, briz deyirlər şuraya. Mesela sizde e, Poyraz var, e, rüzgar adı.
Evet.
Meltem var, rüzgar ismi olan. Mesela Meltem bir hafif. Mesela bizde de e, gündüz brizi, gece brizi var.
Evet.
Bunlar e, gündüz ve gece olarak onu e, hatırlamıyorum şimdi. Gündüz mesela e, karadan suya, gece sudan karaya. Mesela e, aksine aslında böyle. O, ona göre e, gece hava daha mülayim oluyor.
Ya. Vallahi. Sohbetin çok güzel oldu. Biz evet.
Burası da meşhur heykel. Şemsiyeli kız. <laughs>
<laughs> Bunun anlamı ne? Yani ha sadece heykel.
Evet, sadece heykel.
Ha anlamsız.
Hayret, bir mana yüklememişler.
Evet. Ben bir manası vardır sandım, yokmuş. Evet, şimdi bir arkadaşla burada buluşacağız. Lokman bizden ayrılacak. Lokman'la yarın buluşmaya devam edeceğiz bakalım. Kendinize dikkat edin. Şimdi peşine de Azize diye arkadaşımın kafesine gideceğiz. Orada da bir eğlenceye katılacağız. İlk bölümümüz böyle geçecek. Toplam dört gece kalacağım için dört bölümden oluşacak videom. Hadi iyi seyirler hepinize.